Herkese merhabalar, herkese sevgiler. Online öğrenci koçluğu video serilerimiz devam ediyor. Bugünkü video serimizde Ataberk var. Ataberk'in profilini inceleyelim. Sayısal öğrencisi 12. sınıfta olan bir öğrencimiz 12. sınıfa geçti. Daha doğrusu artık tam olarak 12. sınıf yeni yeni demeye başladı. Çünkü pandemiden dolayı bu öğrencilerimiz 12'ye geçti, yeni yeni hissediyor. Peki bu öğrencimizin net ortalaması ne? 60 ile 75 bandında olan bir öğrencimiz. Tabii ki bu sürecin sonunda başarı elde etmek istiyor. Peki Ataberk dershaneye gidiyor mu? Dershane yok. Özel ders yok. Onun haricinde ekstradan online derslere katılmıyor. Bu öğrencimizle nereden ilerliyoruz? Tabii ki YouTube üzerinden ilerliyoruz. İstikrarlı bir program izliyor. Zaten nasıl olduğunu da hep birlikte göreceğiz. Tabii ki diğer videolarda olduğu gibi bu videoda da öğrenciye önceden haber vermedim. Yani bu videoyu kayıt altına alacağımızı söylemeyeceğim. Videonun sonlarına doğru, çekimin sonlarına doğru öğrenciye söyleyeceğim. Kabul ederse zaten yayınlayacağız. O halde hemen arayalım Ataberk'i. Evet, öğrencimizi bekliyoruz. Ataberk merhabalar.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sesin yorgun geliyor ya, hayırdır?
Hocam dışarı çıktım, biraz yoruldum.
İyi bakalım. Ne yaptın dışarıda?
Sinemaya gittim hocam.
Ah, keyif. Biz pandemiden dolayı evde bekleyelim, sen sinemaya git ya.
Hocam <laughs> herkesin arasında 3 koltuk falan vardı. Ben de güvenip gittim.
Resmen kapatmışsın sinemayı ya.
Hmm.
Nasıl geçti bu hafta çalışman?
Hocam şöyle bir şey oldu planımda olmayan. Siz bana bu haftada permütasyon kombinasyon olasılık vermiştiniz ya.
Evet.
Hocam ben devam ettim çözmeye ama sürekli yapamadığım soru çıktı, yanlışım çıktı. Basit soruları yapamadım. Sonra yapamayınca da şey oldu.
Ataberk, bu ne demek oluyor biliyor musun?
Ne demek oluyor hocam?
Bu sana mesaj gönderiyor. Diyor ki kardeşim sen bu hafta içerisinde bunu bitiremezsin. Bunu birkaç hafta boyunca çalışmak zorundasın diyor. Yeterince soru çözmek zorundasın diyor. Bu mesajı bize veriyor. Yani biz bu haftada permütasyon, kombinasyon ve olasılığı yazıyoruz. Hatta gerekirse gelecek haftada yazarız. Yeter ki anlayalım.
Hocam
Bu mesajı gönderiyor bize.
ben şey yaptım ama bebek adımlarını izledim.
Evet.
Rehber Matematiğin 16 videoda anlattığı. Bir daha fazla yapabiliyorum ama yine o kadar yapamıyorum yani.
Tamam. Dediğim gibi bunu bu hafta daha yazacağız ve bizim için daha iyi olacak. Bir soru takibine bakayım. Şimdi ilk hafta çözdüğün soru sayısı 600 civarlarında. Şurada görüyoruz 630 civarında. Sonra 1500 soru çözmüşsün haftalık. Sonra 2100 soru çözmüşsün haftalık. Sonra tekrardan 1300 soruya düşmüş bu hafta. Tabii ki bu hafta 1300 soruya düşmesinin temel nedeni sana daha çok konu ağırlıklı bir plan program yapmıştık. TYT denemelerine baktığımız zaman bakın TYT denemelerin istikrarsız. Yani 62 net, 79 net, 69 net, en sonunda 73 net.
Bu 73 net olan en son denemede zorluk seviyesi neydi peki?
Ortayla zor arasıydı galiba.
Orta diyelim buna. Ama bak şurada bir durum var. Hani burada 79 netten 69 nete düşmüş ya, ona pek takılma. Çünkü bak burada 69 nete düştüğü alanda deneme zormuş. Onun için zorluk derecelerini yazıyoruz. Denemenin zorluk derecesi önemli. Hani bazen öğrenciler 90 net bırakıyor. Aa 90 net bıraktım çok yükseldim falan diyor ama halbuki deneme sınavı kolay. Bu yüzden hani kaç net bıraktığın yanında o denemenin zorluk seviyesi de önemli tabii ki bizler için. Bir de şu sorulara bakalım, matematiğe bakalım. Matematik ödevleri birçoğu bitmiş. Tamam, bunları hepsini teker teker inceleyeceğiz şimdi. Haftalık plandan bir başlayalım. Zaten sabahları problem ve paragraf çözüyorsun değil mi? Bunda bir sıkıntı yok.
Hocam paragrafta çok sıkılıyorum ya sabahları artık. Yani hocam 20-25 falan çözebiliyorum.
Kaç soru çözüyorsun? Tamam, onu 15 soruya indiriyorsun.
15 soruyor tamam.
Tamam mı? Çözdüğün test eğer 8'li ise, genellikle 8'li testlerdir. 8'li testte 2 test çöz, bırak bu işi. Öyle sıkıldığın zamanlar falan olduğu zaman söyle bana.
Çünkü hocam yani yerden sonra böyle çözüyorum çözüyorum atıyorum çok yanlışım çıkıyor. Sonra biraz sinirim falan bozuluyor.
Bak o durumlarda ben sana şunu tavsiye edeyim. Daha önce sana söylemiştim. Paragraf çözerken mutlaka süreli çöz. Bir amacın olsun. Yani illaki bu 15 tane 20 tane soruyu bitireyim değil. Bu 15 20 soruyu istediğim sürede çözmeliyim demen lazım artık. İstediğin sürede çözmeliyim demen lazım. Bunun için de kendince bir yarış yap. Yarış yaptığın zaman bunun sonu yok zaten. Diyelim ki 10 tane soruyu 10 dakikada mı çözüyorsun?
Evet,
Sonraki çözümünde 8 dakika çöz. Sonraki çözümünde 7 dakikada çöz. Ama bir amacın olsun. Yani önüne paragraf testini aldığın zaman işte ben bu testi hemen bitireyim falan şeklinde yapmıyoruz. Bu testi süreli bir şekilde çözeceksin ve hedef bırakacaksın kendince. Yoksa zaten sıkılırsın.
anladım hocam.
Tamam mı? Tekrar söylüyorum. Paragrafta süre hedefin olacak bunları çözerken. Problemde sıkıntı var mı?
Problemde sıkıntı yok.
Tamamdır.
Sayı kesiri bitirdim. Yazmayı unutmuşum.
Tamam, bunları teker teker inceleyeceğiz. Kümeler ne durumda?
Kümeler bitti.
İyice anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Güzel. Hemen kümeler yerine bakalım matematikten. Evet. Şimdi burada şu gördüğün alanda zaten hatırlarsın. Biz bu alanı niçin doldurmadık? Çünkü bunlar da iyiydin. Yani daha önce bitirmiştin. Geriye kalan şu alanlarda ise, yani şu yeşil alanlarda ise ne yaptık? Bunları teker teker soru dev verdik. Çünkü buralardan eksiğim var demiştim. Bunları çalıştık. Bundan sonra biraz daha geriye yönelik çalışacağız. Bak biraz daha geriye yönelik çalışacağız. Senin TYT matematik net ortalaman iyi. Bunu söyleyeyim. Daha da iyi hale getireceğiz tabii ki. Kümeler bitti. Soru ödevlerini de yapmışsın. Şimdi neye geçtik? Fonksiyonlara geçtik. Tabii TYT fonksiyonuna geçtik. Bu da bizim için önemli bir adım olacak. Hemen burada
Ne farkı var ki hocam ayt fonksiyonu, tyt fonksiyonu?
TYT ve ayt diye ayrılıyor. Zaten çalışınca bunu göreceksin. Şuraya fonksiyon 1 yazıyorum.
Hocam apotemi, bu hafta apotemiyi mi bitireceğim?
Yok, apotemi ayt olan mı? AYT'nin içinde bu yoktur.
Hocam direkt fonksiyonlar yazıyor. ayt, tyt yazmıyor.
İşte yok, biz onun yerine TYT kitaplarında fonksiyonlar diye yazar. Şimdi söyleyeceğim ben sana zaten bunu. Şurada fonksiyon ödevini verdim. Mesela elimizde ne var TYT? 3, 4, 5.
3, 4, 5 ve TYT kafa dengi. Bunları açar mısın bu kitapları? İçerisinde fonksiyonlar var mı?
Var hocam.
Heh. İşte bu bizim TYT fonksiyonumuzdur. Anladın mı?
Tamam.
Bunlara çalışıyoruz. Tekrar söylüyorum. Hani sen bunu YouTube üzerinde dinlediğin zaman TYT fonksiyon diye yazacaksın.
Tamam hocam.
Yani fonksiyon 1 ve 2 diye ayrılıyor.
Tamam.
Şimdi bunun ödevini verdik. Şimdi haftalık planı tekrar dönelim. Permütasyon, kombinasyon, olasılık bunlara devam ediyoruz dedik zaten.
Evet.
Çokgenler ne durumda?
Bitti hocam.
Çokgenlerden sonra ne geliyor?
Yamuk geliyor.
Evet, çokgenler sorusunu çözmedin mi?
Çözdüm hocam.
Mavi duruyor.
Ha, İşaretlemeyi unutmuşum hocam.
Onu işaretleyelim. Elimizde başka geo kitabı yok mu?
Hocam bir şey efendim hocam?
Elimizde başka geometriden şey yok mu soru bankası?
Yok hocam.
Alalım.
Alalım hocam.
Acil acil geometri alıyorsun.
Acil. Hocam acil geometri bilgisayar malın B'si aynı zorlukta mı?
Yani hemen hemen evet. Hemen hemen aynı zorlukta. Yamuk yazıyorum buraya.
Tamam hocam.
Fizik bilimine giriş 1 ve 2 3 vermişiz zaten. Burada VIP fizikten istiyorduk değil mi bunları?
Evet hocam.
Bitti mi bunlar?
Bitti hocam.
Güzel. Hemen bakalım nereden kalmışız?
Hocam şey fizik hızlı bitti de isterseniz 2'ye 2 gidelim. Çünkü çok şey oluyor böyle.
Hızlı mı gidiyor senin için?
Evet fizik yani ilk konuları hızlı gidiyor da o yüzden diyorum.
Tamam. O zaman iki video mu verelim diyorsun? Yani teklifin bu şekilde mi?
Hocam bir dakika hemen bakıyorum. Kitaba bakmam lazım da.
Şimdi madde ve özelliklerine geçtik. Madde ve özellikleri, öz kütle, tamam mı?
Tamam.
Bunların zaten tamamı madde ve özelliklerin içerisinde de kütle hacim yazıyorum. Bak kütle hacim, öz kütle 1, öz kütle 2. Zaten öz kütle 2 soru çözümü.
Hocam büyük ihtimalle dayanıklılık da içinde şeyin madde özelliği.
Yok, dayanıklık ayrı yazmış bir fizikte.
O zaman tamam.
Kütle hacim, kütle hacim, öbürü öz kütle. Öz kütle 1 ve 2. Kimyasal tepkime ne durumda?
Bitti hocam.
Nereye geçtik? Kimyaya bakalım.
Karışımlardayız hocam.
Evet, karışımlar. Şunu ödev de verelim. Karışımları verdik. Hücre ne durumda?
Hücre bitti.
Biyoloji. Hücre bitti mi hepsi?
Bitti hocam. 2 hafta verdik hocam zaten hücreyi.
Canlı... Evet doğru ya. Canlıların sınıflandırılmasına geçtik o zaman.
Evet.
Evet, onu verdik. Genel tekrarımız devam ediyor değil mi? Gün, gün genel tekrarı.
Ediyor hocam.
Soru çözüm saatleri yetiyor mu sana?
Biraz hocam aslında genel tekrar yani bir yarım saat yapıyorum sonra kapatıyorum.
Hmm.
Hocam bir de ben size bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
Ben derslerimin arasındaki molalarda ne yapmalıyım tam olarak? Yani nasıl verimli geçirebilirim o molayı?
Yani orada çay içebilirsin, kahve içebilirsin. Yani ekstradan bir şey yapmana gerek yok. Telefonla vesaire.
Yani hocam mesela telefondan uzak durayım mı yoksa ya bakabilir miyim? Ne yapmam lazım?
Ya şimdi normalde bizim Pomodoro tekniği içerisinde hani Pomodoro tekniklerinde 4 Pomodoro'dan sonra normalde bu vardır da. Yani senin çalışma stilin Pomodoro'ya göre değil.
Evet,
Biz normalde Pomodoro tekniğinde diyoruz ki 5 dakikalık arada istersen çay iç, istersen kahve iç, istersen de 2-3 dakikalığını da olsa bir sosyal medyana bakabilirsin diyoruz. Ama şöyle bir durum var. Özellikle sabah vakitlerinde, öğlen vakitlerinde sen hani sosyal medyaya baktığın zaman aklına eğer bir şey takıldıysa, o sosyal medyada bir şey gördüysen ondan sonraki ders çalışmalarında bu aklına takılabilir. Hani bundan sonraki olay örgüsü ne olmuş acaba diyebilirsin. Yani bu yüzden sabah ve öğlen vakitlerinde buna bakmazsan sevinirim. Akşam vakitlerinde sıkıntı yok. Buna bakabilirsin yani.
tamam hocam.
Branş denemelerini vermeye devam ediyorum o halde.
Hocam bir de ben 4 verdiğinizde bu çarşamba günü denemeyi unuttum. Cumartesi günü de çok yorgundum yapamadım. Yani bu hafta kesinlikle 4 yapacağım ama önceki hafta 2 yaptım.
Evet. Tamam. Şunlar problem soru çözümü devam ediyor zaten. Türkçe anlatım bozukluğu eklenecek demişsin.
Evet hocam.
Ondan eksikliği mi var?
Evet anlatım bozukluğu bilmiyorum hocam. Tamam.
Tamamdır. Bir branş denemesi eksiltiyorum ben.
Olur hocam.
Hatta şuradan.
Türkçeyi ilk mi yaptınız hocam, matematiği mi ilk yaptınız?
Efendim?
Türkçeyi mi ilk yaptınız, matematiği mi?
Türkçeden eksilttim.
Olur.
Anlatım bozukluğunu ekledim. Hatta şu soru çözüm alanına da şu anlatım bozukluğunu ekleyeyim. Evet. YouTube'dan kanal seçimi yapılacak. Ona göre konu ilerlemesi gerçekleştireceğiz. Zaten buna yönelik yapıyoruz. Şuna da bir bakalım tekrardan.
Şimdi ders ders bir genel kontrolünü yapalım. Ataberk, matematikten başlayalım. Matematikten zaten soru ödevlerimiz tamam. Eyvallah. Şunu gerçekleştirdik. Fonksiyonları verdik zaten. Ama yine bunun haricinde 3, 4, 5'ten ödev vermek istiyorum. Şu alanı bana söyle. Hocam 3, 4, 5'ten şu bölüme çalışmak istiyorum. Şu konunun soru çözümünü çözmek istiyorum dediğin var mı?
Hocam açıkçası ben canım sıkıldığında ilk testleri çözüyorum. Yani canım çok sıkıldığında.
Evet. Hangilerini çözüyorsun mesela? Karışık mı?
Hocam gerçel sayılar bitmek üzere, kareköklü sayılar bitmek üzere, mutlak değer bitmek üzere.
Vay, böyle çalışmalar sergiliyorsun o zaman sen.
Hocam ben işte canım sıkılınca telefona bakmak yerine kolay, ilk testleri kolay diye çözüyorum hocam.
Yo, şimdi dinlenme vaktinde Ataberk dinlen. Çok fazla kasma. Zaten çok fazla kastığın zaman bu işin acısını yine hep birlikte çekeceğiz. Söyleyeyim bunu sana. Bu yüzden dinlenme vakitlerini verimli bir şekilde geçir. Nasıl ki çalışma vakitlerini verimli bir şekilde geçirmeni istiyorsak dinlenme vakitlerinin içinde aynı şey geçerli, hatta daha da katı. Çünkü bu şekilde eğer devam edersen, bak normalde bizim TYT'den 100 net üzeri yapan öğrenciler dahi şimdi 1500 soru çözmüyorlar. Sen bazı haftalar 2000'e yakın soru çözmüşsün yani. Eyvallah, bu hani güzel bir şey ama bu uzun vadede seni yıpratacak, aşırı şekilde yıpratacak.
Anladım.
Yani sen bu şekilde 2-3 haftaya dayanırsın ya dayanmazsın. Ondan sonra bir hafta 2 hafta sen pert olursun diyeyim ben sana. Bu yüzden kendi çalışma vakitlerini çok verimli bir şekilde geçirmeni istediğim yanında bir de dinlenme vakitlerini de yapmanı istiyorum.
Anladım.
Yani dinlenme vakitinde ekstradan işte sevdiğim böyle kolay soruları çözeyim, bunu yapma. Bunu yapma ekstradan. Bir de eğer bir bölgeyi bitirdiysen, bu soru bankasında bir alanı bitirdiysen onu yeşile çevir ki hani biz burada görelim. Bitirdiğin yeri ödev olarak vermeyelim diye.
Hocam ben yarım yarım çözdüğüm için bitmedi hiçbiri.
Tamam, hani sen bunu takipçisin zaten.
Evet.
Onu da unutma. Şimdi ekstradan bu hafta büyük ihtimal permütasyon kombinasyon biter.
Hocam isterseniz şey yapalım.
Ne?
TYT'den istediğin yeri yapın dediniz ya hocam.
Evet.
Ben direkt sayılar, faktöriyel kavramı, basamak kavramı zaten az kaldı hocam. Onları dörtlü bitireyim hocam.
Hangi grup?
Burada gerçel sayılar 1, gerçel sayılar 2, faktöriyel bir de basamak yazıyor. Hocam büyük ihtimalle hepsi sayıların içinde.
Tamam. O zaman en baştaki konuyu verdim.
Tamam.
Yeter bu kadar.
Evet.
Mat tamam. Geometriden zaten devam ediyoruz istikrarlı bir şekilde.
Evet.
Türkçe de aynı şekilde zaten ödev verdik sana. Dedik ki 23 Eylül tarihine kadar bu bitecek. Ne durumda?
Hocam bitmek üzere.
Güzel. Fizik. Fizikte zaten madde ve özellikleri konusu, öz kütle, dayanıklılık demişiz. Şunları ödev veriyorum. Çünkü bu hafta büyük ihtimal biter bunlar.
Kimyaya geldiğimiz zaman karışımlar ödev olarak verdim zaten.
Tamam.
Şu peki şu AYT kimya bölümünde şu koyu renkli olan alanlarda ekstra çözebileceğin var mı? Hocam ben bunu da çözerim sorusunu. Ben bu konuyu biliyorum dediğin var mı?
Bakıyorum hocam. Yok galiba.
O zaman biyolojiye geçelim. Biyolojiden zaten canlıların sınıflandırması ödev olarak verdik. Onun haricinde tamamdır. Tarih, coğrafyaya şimdilik geçmiyoruz. Haftalık planına tekrar gelelim. Şimdi aklına takılan sorular var mı?
Yok hocam.
Hiçbir şey yok mu?
Yani devam ediyorum hocam işte.
Güzel.
Ama yoruluyorum.
Yorulursun, ben dedim bak sana. Sen bunu farkında değilsin ama kendi kendine yapıyorsun bunu.
Hocam yani siz dediniz ya fazla soru çözüyorsun diye. Mesela kaç soru çözmen lazım normalde ortalama?
Ya şu anda bu işin hak ettiği soru sayısı 1000 civarıdır. Yani taş patası 1200.
Anladım hocam.
Tamam mı?
Yani kendimi fazla yormadan.
Dinlenme vakitlerini, ya zaten program bunun için. Şimdi burada Ataberk sana dinlenme vakti verdik mi kardeş?
Evet hocam.
Ya dinleneceksin. Bunu yaptığın zaman diğeri tamam, ekstra bir şey yapmana gerek yok ya da bir hesap tutmana gerek yok. Dinlenme vakitlerinde dinlen, çalışma vakitlerinde çalış, bitti bu iş. Yani ekstradan işte şu kadar mı dinleneyim, şu kadar mı çalışayım? Plan ve program zaten bunun içindir. Haberin olsun. Ekstradan yormana, kendini yormana gerek yok. Bir hesap içine girmene de gerek yok. TYT denemesini çözüyorsun zaten.
Evet.
Onda da sıkıntı yok. Şu bakalım tekrardan şu denemene. Tamamdır. Bizim bu görüşmemiz kayıt altına alındı.
Tamam hocam.
Yayınlayabilir miyiz bunu YouTube'dan?
Tabii ki hocam.
Var mı arkadaşlarına söylemek istediğim şey?
Çok <laughs> fazla çalışmasınlar falan diyormuş.
Niye fazla çalışmasınlar ya?
Hocam sonuçta bu da bir yarış.
Bak işte artık bu söyleminden sonra herkes daha da çok çalışmaya başlayacak. <laughs>
Herkese şans diliyorum hocam.
Peki yaklaşık bir aylık bir sürecimiz bitti Ataberk.
Evet hocam.
Ama bunu gerçekten tüm samimiyetimle ne desen bunu yayınlayacağım, söyleyeyim sana. Bir fark gördün mü?
Tamam hocam.
Online koçluktan önce ve sonrasında bir fark gördün mü?
Hocam yani nasıl diyeyim? Ben normalde böyle bir günde 10 saat çalışmak için masaya oturuyordum.
Evet.
1,5 saat sonra sıkılıp kalkıyordum ya da 15 dakikada bir dersten derse geçiyordum. Ve konu dinlemelerimi de çalışmalarımı da bu kadar iyi yapmıyordum. Ve ben şöyle diyeyim hocam, TYT'ye en başta ben 50 ile başlamıştım. Direkt bir haftada fark etti yani.
Evet. Bunu
Bir de ben konuyu unutmuştum falan öyle.
ben her zaman söylüyorum. Şimdi senin potansiyelin eminim ki Plansız çalıştığın zamankinden çok daha yüksektir. Ama biraz planlı çalıştığın zaman, deneme taktiklerini biraz aldığın zaman birden böyle 15 net artırabiliyor. Hani bazen öğrenciler diyoruz ya bir haftada 10 net 15 net artar. Öğrenciler diyor ki "Aa can clickbait yapıyorsun sen de ya." Ya bu değil zaten, bu senin potansiyelin. Yeter ki bir planlı bir çalış, bir mevzuyu anla, ondan sonra artıyor. Bu ekstra yapmış olduğun bir şey değil. Sadece planlaman ortaya çıkarmış olduğu bir durum. Bak senin netlerini de kendin göreceksin. 2 ay sonra bu videoyu bir daha çektiğimiz zaman senin netlerin büyük ihtimal 85 net üstü olacak. Bak 2 ay 85 net üstü.
Anladım hocam.
Diş hekimliğine gitmenin TYT net ortalaması 85 nettir. Bak diş hekimliği. Tıp fakültesine gitmenin TYT net ortalaması 92 nettir. Şu anda biz
Hocam TYT 20 bin üstüydü değil mi?
efendim
TYT 20 bin üstüydü. Ay tıp.
tıp yani üstü derken evet öyle oluyor. 19 bin diyelim. Biz biraz daha işimizi garantiye alalım çünkü değişiyor. Bu sene neyde kapatır bilmiyoruz ama 17 bin, 18 bin, 19 bin en son öyle diyebiliriz.
Evet, anladım.
Tamam.
Hocam bir de ben bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Mesela benim çoğu arkadaşım bir sene daha denemek yerine kendi istemedikleri ama iyi bir üniversiteye gittiler.
Bu ayrı bir mevzu. Çünkü öğrenciden öğrenciye değişiyor. Tercih danışmanlığı ben yaptığım zaman çok bu şekilde vaka gördüm. Gerçekten öğrencinin hangi şartlarda bunu istediği aşırı derecede önemli. Yani bu genelleme yapamayız. Öğrencinin durumu çok farklıdır. Ailevi durumları farklıdır, psikolojik durumu farklıdır. Bu onu gerektiriyor olabilir. Ama bir öğrenci ise sırf işte kişisel psikolojik durumundan dolayı o şekilde tercih ediyorsa bu da yanlış bir harekettir tabii ki. Bir dinlemek lazım yani. Bunu isteyen kişiyi bir dinlemek lazım.
Tamam hocam.
O halde teşekkür ederim Ataberk.
Ben teşekkür ederim hocam.
Haftaya tekrardan görüşürüz. Yine çalışmaya devam. Dediğim gibi kendini yormuyorsun. Bu haftanın eğer anahtar kelimesi olacaksa dinlenme aşamalarını iyi şekilde kullanıyorsundur. Tamam.
Tamam hocam.
Hadi görüşmek üzere.
Tamam.
Evet, Ataberk'i dinlediniz. Online öğrenci koçluğu yaptığımız öğrencilerimizden biriydi ve bu süreç içerisinde gerçekten çok iyi bir şekilde çalışıyor. Kendiniz de gördünüz zaten. Sıkıntımız çok fazla çalışmasından kaynaklanıyor. Çünkü çok fazla soru çözüyor. Dinlenme aralarında dahi fazla bir soru çözüyor. Tabii ki bu birkaç rütüş ile teknik detay ile hallolduktan sonra bunun verimini çok daha iyi görecektir. Zaman içerisinde bunu göreceksiniz zaten. Bu online koçluk yaptığım öğrencilerin gelişimlerine yönelik de videolarım gelecek tabii ki. Bu plan ve programlarını sizler için yayınlıyoruz. Hani daha önce dediğim gibi tüm öğrencilere online koçluk yapma imkanımız yok. Olayın maddi durumunu bir yana bırakırsak. Yani bu süreç ücretsiz olsa dahi herkese bunu yapma imkanımız yok. Bir sene içerisinde benim alabildiğim en fazla öğrenci sayısı 20-25'tir. Geçmez bunu. Madem ki dedik tüm öğrencilere online koçluk yapamıyoruz. Online koçluğu nasıl yaptığımızı öğrencilerimize gösterelim ama sizden ricam. Bu videoların beğenme oranı düşük. Temel nedeni herhalde videoların süreleri uzun olmasından kaynaklanıyor. Süreler uzun ama Sizin çalışma verimlerinizi gerçekten de çok çok olumlu etkileyecektir. Belki 25 dakikalık, 20-25 dakikalık bir sürecinize mal olabilir ama sizi çok fazla ziyandan ve zaman israfından kurtaracağına da emin olabilirsiniz. O halde bir sonraki online öğrenci koçluğu videosunda görüşmek dileğiyle, sevgi ve selametle kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.